Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün rengarenk bir sera gezisiyle sizlerle birlikteyim. Şu an seramızın girişindeyiz. Arkada mor salkım, önde ise zeytin ağaçları bizi karşılıyor şu anda. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir de kamelyamız var arkadaşlar. Burada birçok farklı rengi var. Gördüğünüz gibi artık çiçekler dökülmek üzere. Şöyle bu kırmızı olan da gerçekten çok güzel. Şöyle arkadaşlar, bunların boyutları biraz büyük tabi. Çalı türler, güller. Şurada bir kamelyamız daha var. Evet. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Katlı katlı açmak üzere. Bu da farklı bir renk. Kırmızı, beyaz. Bunlar biraz daha küçük boyutlu olanlar. Ve hemen burada bizleri kadife çiçekleri karşılıyor arkadaşlar. Böyle güzel sarı, turuncu renkleriyle şu şekilde hemen böyle göstereyim size. Rengarenk arkadaşlar. Şu an zaten seraların en renkli olduğu zamanlar. Burada da şu dikkatimi çekti. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama şöyle tohumuna bir bakar mısınız? Çok farklı. Şöyle tohuma durmuş. Şu şekilde değişik fasulye gibi. Ondan sonra açıldıktan sonra bu şekilde tohum veriyor arkadaşlar. Şöyle değişik, adını bilen varsa yazabilir. Şöyle bir e, görsel yapmışlar. Şu şekilde. Şöyle arkadaşlar, çok güzel gerçekten. Hemen menekşelerin yanına geçiyorum. Evet, burada mor menekşeler. Bunlar çok güzel kokuyor. Hatta bunlardan sanırım birkaç tane alacağız biz de. Bunlar biraz daha küçük. Sarı. Şöyle arkadaşlar.
Bakar mısınız? Çok güzeller. Bir de benim en çok sevdiğim renklerden birisi turuncu. Zaten e, bundan bayağı alınmış. Kalmamış. Birkaç tane kalmış. Bugün de çok kalabalık burası arkadaşlar. Herkes böyle havayı güneşli <laughs> görünce bahçesi için böyle renkli renkli çiçekler almaya gelmiş. Biz de güzel havayı fırsat bilip böyle sizler için bir sera gezisi yapalım dedik. Güzellikleri sizler de görün istedik. Özellikle şu maviye bayıldım. Çok güzel. Kokusu da çok güzel arkadaşlar. Menekşeler bu şekilde. Burada daha büyük çiçekli olanlar var. Şöyle rengarenk beyazlar. Şöyle mor. Mor da çok güzel. Ya bayılıyorum bunlara. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Şöyle bir uzaktan görüntü alayım sizler için. Böyle bütün renkler bir arada olunca biz de çok mutlu oluyoruz. Bu şekilde tomurcukta olanlar var. Of, şu bordoya bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle. Sanırım biraz uzun bir e, video olacak bu arkadaşlar. Çünkü bayağı fazla çeşit ve çiçek var. Hepsini sizlere göstermek istiyorum. Ee, özellikle kaktüs ve sukulent bölümü de bayağı fazla. Bir de şu an e, bu videoyu çektiğim yer tam yol kenarı olduğu için e, biraz fazla araba sesi geliyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle güzellikleri görün istiyorum. Allah'ım şu sarı ve baksanıza şuna, sarı ve mor, turuncu ve mor. Çok güzelsiniz. Sizi yerim ya. Allah'ım neler yaratıyor. Bunlar biraz daha küçük çiçekli olanlar. Birçok farklı rengi var arkadaşlar. Bunları biz özellikle e, doğada doğal olarak yetişenlerini yaylaya gittiğimizde böyle bahar başında e, görüyoruz. Beyazı ve sarısı oluyor bizim oralarda. Bu şekilde onlar da gerçekten çok güzel kokuyorlar. Şöyle bunlara benziyor arkadaşlar o yayladakiler. Bunlar sanırım E, kendiliğinden yetişen türler. Tabi her çiçekte olduğu gibi bunların da bakın arı da nasibini almaya gelmiş. Arılar olmazsa yediğimiz birçok sebze ve meyve olmaz biliyorsunuz. Çünkü meyveye durmalarını çoğunlukla arılar sağlıyor arkadaşlar. O yüzden arılar gerçekten çok önemli. Bakın çok güzel kokuyorlar. Keşke buradan size kokularını da gönderebilsem. Gerçekten harikalar. Şöyle burayı da bir uzaktan alayım arkadaşlar sizin için. Sonra tekrar şöyle, burası bayağı büyük. Şu şekilde arkaya doğru birçok farklı çeşit var. Hepsini inşallah göstermeye çalışacağım. Bu şekilde. Önce bunlardan başlamak istedim. Arkadaşlar hepsi o kadar güzel ki. Baksanıza. Renkler harika, kokularını zaten eğer e, böyle menekşeleri görürseniz kesinlikle bir kokularına bakın derim. Gerçekten çok güzel kokuyorlar. Şöyle ve petunyalar arkadaşlar, biliyorsunuz en son çektiğim video petunyaydı. Ee, ben de petunyalarımı buradan aldım. Birkaç yıldır bu seradan alışveriş yapıyorum. Beğeniyorum burayı. Şunlar da e, alisyumlar. Bununla ilgili bir videom da vardı. Bakın üç farklı rengi var alisyumun. Şöyle beyaz. Yani burada şu an benim gördüğüm kadarıyla üç farklı renk. Belki hani farklı renkleri de vardır, bilemiyorum. Ama bunlar da çok güzel kokuyor arkadaşlar. E, bu alisyumla da birkaç yıl önce tanışmıştım ben. Sadece pembe rengi vardı. Şöyle e, beyaz olan rengi şeye benziyor. Böyle e, bataklıklarda olan çiçekler olur ya, özellikle bizim yaylalarda dere kenarlarında bunun e, çokça boylu olanı var. Onun çiçeklerini çok benzettim ve bunun kokusu da çok güzel arkadaşlar. Bir tane de alisyum almıştım kendime. Hatta bundan bende vardı ilk videolarımdan bir tanesi. İlk videolarımdan bir tanesi ama sonradan arkadaşlar tohumlarını <laughs> kaybettim. Tekrardan çoğaltmayı düşünüyorum.
Böyle önümüzde de kırmızı petunyalar. Şöyle arkadaşlar uzaktan gerçekten çok güzel görünüyor. Rengarenk. Şöyle petunyalar henüz yeni yeni açmaya başlamış. Böyle arkadan da size yine menekşeleri göstereyim. Hatta bakın arkadaşlar çok güzel gözüküyor. Şöyle hemen petunyaların yanına geçiyorum. Şöyle alisyumlar. Birçok sinek ve arada nasipleniyor arkadaşlar. Bakın pembe ile kırmızı yan yana şu an. Benim aldığım renkten şu an göremiyorum. Sanırım onlar bitmişler. Çünkü arkadaşlar buraya gelenler, yani abartmıyorum, onar onar alıyorlar. Fiyatlar çok uygun. Şu gördüğünüz bir fide iki lira. Şöyle. Şu sadece iki lira. Tabi saksıda olanlar biraz daha pahalı. Şöyle. Bakın hiç kalmamış neredeyse. Bitmiş durumda. Benim aldığım bu renkti. Bundan da neredeyse hiç kalmamış. Ee, şu sanırım morlu beyazlı. Bakın arkadaşlar, çift renk olabilir. Henüz açmamış olanlar var. Daha birçok farklı renk gelir diye düşünüyorum. Çünkü şu an bahar başı. Şöyle hemen yan taraftan begonyalar var arkadaşlar. Onları da göstereceğim size. Çok güzeller. Petunyalardan kendimi alamıyorum şu an. Bakın arkadaşlar yan tarafta acem halısı. Böyle pembiş pembiş çiçeklerini bize göstermeye başladı bile. Şöyle petunyalardan devam edelim. Arkada da mandalinalar. Şöyle onlar da çiçeğe durmuşlar arkadaşlar. Bakın. Bunlar da çok güzel kokuyor gerçekten. Şöyle bir sürü bir sürü tomurcuklar var üstünde. Bakın arkadaşlar burada bahçeler için birçok böyle farklı e, dekorasyonlarda. Bu defne, evet defneyi bu şekilde yapmışlar. Bu şekilde şöyle sardunyalar. Bakın çilekler var. Bahçenizde yetiştirmek istiyorsanız bu şekilde alabilirsiniz. Şöyle begonyalar. Şurayı size tekrar göstermek <laughs> istiyorum. Şöyle biraz geriden. Bakın arkada kalpli bir saksı daha var arkadaşlar. Şöyle bakın çok güzel bir dekorasyon yapmışlar. Böyle geçerken kendinizi gerçekten çok mutlu hissediyorsunuz.
Bunlar, e, bunun da videosunu çekmiştim. Şeker begonyalar. Gerçekten bunlar da çok güzel görünüyor arkadaşlar. Şöyle birçok farklı rengi var. Beyaz, kırmızı, şu şekilde farklı yapraklı olanlar. Şöyle uzaktan da bir göstereyim size arkadaşlar. Bakın arada hemen bir sarı papatya bizleri karşılıyor. Sarıyı da ayrı bir severim biliyorsunuz. Şöyle arkada yine birçok, bunlar da çok satılıyor arkadaşlar bu dönemlerde. Çok tercih ediliyor. Bahçeler için, balkonlar için siz de tercih edebilirsiniz. Şöyle. Bakın arkada dağ sümbülü diyoruz biz. Çiçeklerini dökmüşler, tohuma durmuşlar. Şöyle mor mor, bunlar da gerçekten bahçeye ayrı bir güzellik katıyorlar. Bak şunlara ya. Sizin totişlerinizi, popişlerinizi yerim be.
Küçük poponu, bak poponu poponu. Şöyle gidelim. Poponu poponu.
Bak. Ayrılın bakayım. Ayrılın.
Ne yapıyorsunuz? Ha?
<laughs>
Çek çek şunu çek. Şunu çek çek.
Tipine bak. Seni yerim. Sen çocuk musun? <laughs>
Ya.
Ya. Ama. Çok tatlısın. Çok tatlı.
Fotoğraf.
Şimdi papatyalara geçeceğiz. Şöyle arkada çuhalar.
Bakın arkadaşlar. Beyaz. Tabi beyazın yeri ayrı. Böyle. Şunun rengine bayıldım ya. Sarı ve sarı. Çok güzel gözüküyor. Bakın arkadaşlar, buralar hep boşalmışlar. Gelen gerçekten alıyor. Çuhalar hala çiçekliler. Artık çuhaların da son zamanları. Bakın özellikle mor. Mor ve sarısı bunların da çok güzel kokuyor arkadaşlar. Şöyle. Bakın aralarda turuncular falan var. Çok güzel gözüküyorlar. Baksanıza. Arkada papatyalar. Onların yanına ayrıca gideceğim arkadaşlar. Çok güzeller hepsi. Bakın sakız sardunyalar var burada. Artık bir iki tane kalmış durumda. Şöyle askılı olarak alabilirsiniz. Bu şekilde kırmızı. Yine papatyalar. Ee, tam isimlerini bilmiyorum arkadaşlar bunların. Direkt hepsine papatya diyorum. Biliyorsanız siz yorum yazabilirsiniz altına. Burada da çuhalar var. Arı kardeş nasibini almaya gelmiş. Arkadaşlar burnuma çok güzel kokular geliyor. Çuhalar çok güzel kokuyorlar. Hemen arkada çalı neydi sanırım arkadaşlar. Yanlışsam lütfen düzeltin. Şöyle daha yeni yeni açmaya başlamışlar. Burada farklı bir çalı tür. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde farklı çiçekleri var bunun da. Bir de şöyle çekeyim. Hemen papatyaların yanına gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, papatyalardan devam ediyoruz. Ne kadar çok arı var. Çok güzeller. Birçok farklı rengi var arkadaşlar. Şöyle beyaz. Bunun içi şu şekilde farklı farklı. Şöyle şu renk de çok güzel. Şu. Yanımdan da bir kelebek geçti. Bakın arkadaşlar, katlı olanları var bunların. Kasımpatıya benzettim biraz. Şöyle. Bakın yine bir arı. Şu rengi çok şu rengi çok güzel. Tekrar tekrar geri dönüyorum ama inanın arkadaşlar, buradan ayrılmak istemiyorum yani o derece. Bakın biraz daha açık bir renk. Şöyle. Daha karanfiller var arkada. Aslan ağızları var, laleler var. Onlara bakacağız. Şöyle. Bakın tomurcuğu da ayrı bir güzel. Şöyle şekilde pembişler.
Şu beyaz.
Şu an burada alışveriş yapanlar var arkadaşlar. Bugün biraz yoğun bir gün. Şunu ben ilk defa görüyorum. Çok değişik. Bakın bir uğur böceği de var burada. Uğur getirsin hepimize. Bakın saklanmış oraya. Hepimize uğur getirsin. Bunu ilk defa görüyorum. Çiçeği de çok güzel. Değişik bir şey. Farklı türler de var arkadaşlar. Daha önce hiç görmedim. Bakın arkada saksılı petunyalar var. Siyah özellikle dikkatimi çok çekti. Şöyle renkli renkli onların yanına gideceğiz şimdi. Şöyle bunlar da henüz arkadaşlar tomurcuktalar, açmamışlar. Tomurcuklanmak üzereler. Of. Şu küpeliğe bir bakın. Bir bakın şu küpeliğe.
Hadi görüşürüz abi.
Çok güzeller arkadaşlar. Sanırım bu tek kalmış çünkü bundan başka yok. Evet, benim begonvilim ne zaman böyle olacak acaba? Benim begonvilim de tuttu arkadaşlar bu arada. Sizlerle birlikte videosunu çekmiştik. Ee, şu an yeni yeni filizlenmeye başladı. İnşallah son halini göstereceğim. Şöyle begonviller saksıda. Bunların e, içeriki tarafta biraz daha büyük olanları var. Onları da göstereceğim size.
Seni ben yerim ya.
Şöyle, evet, yavaş yavaş arkadaşlar petunyaların yanına gidiyorum. Bakın burada mavi, mavi papatya. Evet, petunyalar şöyle saksıdalar bunlar arkadaşlar. Bunlar diğerlerinden biraz daha farklı. Çiçekleri biraz daha küçük. Son e, videomda da bahsetmiştim petunyalar hakkında. E, farklı cinsleri oluyor diye. Bunlar biraz daha farklı. Bakın e, kaç gündür çamur yağdığı için arkadaşlar bunlar da çiçekleri de biraz böyle tozlanmışlar. Şöyle bakın şu, güneşe göre rengi değişiyor bunun. Bakın şu mesela biraz daha parlak ve açık bir renk. <laughs> Çok tatlıymış bu.
Ya bu. Şöyle gez, o senin olacak, bu benim olacak, geziyoruz.
Şöyle şu renkler. Bunlar çok e, soruluyor arkadaşlar. Şurada bir mor bir tane gördüm. Bakın. Çok tatlı bir rengi var.